Lan oğlum ne diyorsunuz lan? Lan oğlum ne diyorsun sen? Kimin hesabını ban? Ne diyorsun lan sen? Kimin hesabını banlatacaksın? Senin hesabını banlatırım bak. Gel. Gel seni, seni banlatacağım. Gel. Gel seni banlatacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi istek atacağım bunu. O şerefsize gününü göstereceğim. Mehmet çabuk oyuna gir. Mehmet oyuna gir. Zor durumdayım şu anda Mehmet. Lütfen oyuna gir. Mehmet oyuna girmeyi unutma. Çok zor durumdayım. Bunlar kim o? Bilmiyorum ama arkadaşlar zor durumdayım. Oyuna gir Mehmet.